Bu nedir lan diyor, gülüyorlar bak.
It should be.
Bu ne lan diyorlar. Bak şuna bak. Ta 1920'lerden kalma teknoloji. Bununla kontrol ediyorlar 1 milyar dolar.
That's ridiculous.
Çok manyakça diyor.
I mean, that is
Bak şimdi bak. Bak şurada. Bak şurada siyah bir çizgi görüyorsunuz ya minik. Şu var ya bak şu çizgi. Ha bak şu çizgiyi görüyorsunuz mu? Şu çizgi. Bak şurada bak görüyorsunuz değil mi? Bak zoom yapamıyorum oraya tabii de. Şu belli oluyor mu şu an yayında orası? O siyah olan belli oluyor mu şu ufak olan? Ha görüyorsunuz değil mi? Ha işte o götünüze girsin. <laughs> Şimdi o şey çubuk.
the silliest thing I've ever seen in my life.
Ha. O çubuk şimdi bak çubuğa şimdi zoom yapacağız.
<laughs> What is it? 168,000 tons.
Bir dakika.
To lubricate the ship keel.
Dur. Oğlum yapamıyorum lan.
So the distance from the water traveling.
Nerede oğlum bu çubuk? Çubuğu kaybettik. Ha burada burada. Bak. Ha görüyor musun çubuğu?